Başka bir şey söylemedi mi?
Ya dede daha ne desin ya? Bir dövmediği kaldı kızın ya. Yemin ediyorum ayıptır, rüyasındayız. Ya ben onu kurtarmaya çalışıyorum. O habire laf sokuyor, habire laf sokuyor böyle. Habire laf sokuyor yani.
Evlat, Leyla boşuna konuşmamış. O aslında o odadaki 7 kapıyı açmaya gerekecek anahtarları söylemiş sana.
Anahtar ne ya?
Cesaret, açgözlü olmamak, kararlılık, affetmek, tembellikten kurtulmak, fedakarlık ve
Ve?
işte o senin duyamadığın o son şey. Bizim aslında onu da bulmamız gerekiyor. Neyse, biz şimdi elimizdeki bu 6 kapıyı açmaya bakalım önce.
Dede, sen etere fazla mı abandın acaba? Böyle saçma şey olabilir mi ya?
Evlat, rüyalar anlaşılamayabilir. Ama hiçbir zaman saçma değildirler. Eğer sen Leyla'nı uyandırmak istiyorsan o kapıları tek tek açman gerekiyor.
Allah Allah, nasıl açacağız? Bizi bir de almazlar ki hastaneye.
O zaman biz de başkalarının rüyalarında ararız anahtarları.
Başkalarının rüyaları mı?
Çayları tazeleyeyim mi?
Erdal abi, sen bütün gün çalıştın, yorulmadın mı? Acık içeri geçip uyusan ya.
Kafayı mı yedin oğlum? Uyuyacak olsam eve giderdim. Dükkanda niye uyuyayım ben?
Vallahi biz bakarız dükkana. Sen git yat kıvrıl içeride. Dede aldın mı sen Eter'i hastaneden? Dede büyüksün ya. Ben bir şey
Afiyet olsun size.
Teşekkür ederim evladım.
Erdal abi ne haber? Kusura bakma Erdal abiciğim. Bir şey yok. Yatacağız, uyuyacağız biraz. Ben de gidiyorum.
Ay,
Erdal abi ne yapıyorsun burada ya? Kim bu adam? Vay takım makım. Ne iş?
Pardon? Dikkat!
Erdal abi Allah aşkına o ne ya?
Bir mermi geçti sandım. Buyurun, birisine benzettiniz galiba.
Abi yok Mecnun ben ya. Daha demin şey yaptık ya. Mecnun, mahalleden Mecnun abi ben. Allah Allah. Eterle şey yaptım ya, bayılttım. Rüyadayız şu anda hani. Rüya. Buralar hep böyle buralar buralar. Hep rüya yani.
Gelsene sen benimle.
Ne oluyor? Erdal abi ne yapıyorsun ya? Ey Allah'ım ya.
Abiciğim lütfen ama ya lütfen. Bu hareketin nedir Erdal abi Allah aşkına ya?
Kimsin sen?
Abi ben Mecnun'um. Mecnun ben. Mahalleden Mecnun da sen kimsin Erdal abi? Tanıyamıyorum ki seni ben. Ya ne pis bir üç dünyan varmış senin. Abi sen küpe mi takmak istiyorsun? Düştüğünde kafanı yere mi vurdun anlamadım ki Erdal abi ya. Nasıl? Abi çok özür dilerim de kimle konuştun ya?
Bütün planın içine ettin. He? Vurayım mı seni şimdi? Vurayım mı?
Ay, ay dur abiciğim ne yapıyor?
Vurayım mı? Vurayım mı?
Abi lütfen lütfen Erdal abi kocaman adamsın ya ne yapıyorsun?
Kapının önünde bekle beni. Geç. Geç.
Allah Allah.
Şuradaki kadını görüyor musun?
Hangisi ya?
Şu barda oturan.
Evet abi.
Sıradan bir kadın değil o.
Vallahi mı?
Hatta kadın bile değil.
Kadın değil mi? Abi oraya hiç girmeyelim istiyorsan. Bu rüyanın çıkışı da var çünkü. Hani ben bu bilgiyle rahat edemem abi. Yani bakkala falan geleceğim dedi. Ben bilmek zorunda değilim abicim onu.
Farklı bir gezegenden gelen bir yaratık o. Ve elinde bütün dünyayı yok etme gücüne sahip bir elmas var. Bizim işimiz bu elması bulmak. Sıradan bir elmas gibi gözükebilir sana ama atom bombasından daha tehlikeli. Bir an evvel bulmamız lazım. Eğer başaramazsak bu tüm insanlığın sonu olabilir.
Erdal abi. Abi sen bakkalsın ya. Abi niye böyle rüyalar görüyorsun? Abi dünya dışı varlık ne demek ya?
Bak plan şu.
Hala plan diyor.
Ben bütün cazibemi kullanarak
Neyin abi?
kadını oyalıyorum. Sen çantasından odasının anahtarını alıyorsun. Odaya çıkıp taşı bulmak için 10 dakikan var. 10, 10.
10 mu? Abi çok özür dilerim. Neden 10? Yani neden 10 diye düşündün onu? Yani ekstra gerginlik. Ne yaptın? Odaya bomba mı koydun abi?
Hayır canım ondan değil. Muhabbet uzadıkça ben cazibemi kaybediyorum. Bir kadınla ancak 10 dakika konuşabiliyorum. Ondan sonra mevzu bir geyiğe bağlanıyor. Böyle yerel seçimler falan bir yerler. Neyse neyse hadi. Yürü bakalım işimize. Yürü. Bize iki çay. Hanımefendininki açık olsun.
Şaşılacak şey doğrusu.
Nedir o?
Sizin gibi güzel bir hanımın burada yalnız oturması.
Siz hep böyle şaşırır mısınız?
Yalnızca mucizelere şahit olduğumda. Ve bu mucizeler sizin gibi güzelliğe sahipse. Sağlığınıza.
Arkadaş bu kadın çantaları niye bu kadar karışık olmak zorunda ya? Bir ben eksiğim içinde. Bu ne artık? Bunu niye koyuyorsun çantana kadın ya? Bu falan.
Aa, memleket nere?
Ey Allah'ım ya, düştüğüm duruma bak ya. Üf. Dünyanın sonu gelecekmiş de elmas patlayacakmış da. Ama suç bende arkadaş ya. Ne işim var burada ya? Çık git herifin rüyasından. Sana ne, ne yapıyorsa yapsın. Üf, nereden bulacağım ben bunu? Aha. Ay ya. Gel abi. Oo, ben bunları nasıl bulacağım ya? Hacı ben bunların hepsini alırım. Bombayı ayıklarız. Geri kalanını cukka. Tamam işte mis.
Açgözlüsün.
Ne oluyor lan?
Hep daha fazlasını istiyorsun.
Hayır yok. Vallahi yok ya, bunu şey için, kendim için değil ya. Erdal için şey dedim öyle. Cukka mukka. Eyvallah. İsim mi yazıyor ki üstünde? Nasıl? İsim yazar mı acaba? Aha. Aha da buldum. Bu ne ya? Bomba bu mu ki acaba? Bu mu ki lan bomba? Patla lan patlayacaksan. Patla lan. Patla lan.
Yani belediye aslında iyi çalışıyor da nüfus kalabalık. Mecnun, oğlum aldın mı elması, buldun mu?
Buldum. Abi bir kalk Allah aşkına, bir kalk ya. Allah'ım ya, böyle saçma bir rüya olabilir mi ya? Biraz daha düşük bütçeli bir rüya gördük bir dahakine. Allah Allah.
Aldın mı? Aldın mı anahtarı, aldın mı?
Aldım dedi, aldım. Birinci tamam. Hadi gidip ikiyi bulalım.
Hadi.
Artık bütün insanlığın kaderi benim elimde.
Yok dede vallahi girmem ben bunun rüyasına ya. Bir tipe baksana, kim bilir ne görüyor şu anda rüyasında. Gel gidip başkasını bulalım.
Allah Allah. Sana da rüya beğendiremez olduk. Yavrum Leyla, Leyla bekliyor seni içeride. Hadi gir, gir.
Ey Allah'ım ya. İsmail abi!
Hop! Ne İsmail abisi ulan? Kaptan diyeceksin kaptan. Ne biçim tayfasın sen be?
Nasıl?
Ne biçim tayfasın sen be?
Yemin ediyorum hepinizden tiksiniyorum abi.
Nasıl?
Hepinizden tiksiniyorum.
Tamam tamam. Tembellik yapma. Tembellik yapma da demiri al. Hadi gidiyoruz bu denizlerden.
Tembelsin. Evet evet tembelsin. Karşına çıkan zorluklarla baş etmeye gücün yok. Hemen kaçmak istiyorsun oradan.
Başla kaptan. Arkadaş bu böyle çekilir mi ya? İsmail abi kaptan olduğu gemi dedi. Ne olur ne olacaktı başka? İsmail abi. Tamam abi hallettim.
Güzel. Al şimdi oradan kovayı güverteyi temizle.
İsmail abi. Allah aşkına abartma. Ne olur lütfen. Bak tembellik etmedim, gittim çalıştım, bitirdim olayı. Ver şu anahtarı gideyim abi.
Ne anahtarı be?
Abi anahtarı işte konuştuk ya, Leyla için toplamam gerekiyor anahtarları. Bir sürü anahtar var, 7 anahtar dedik. Ver abi anahtarı.
Oğlum yok bende anahtar. Bende anahtar o zaman kaptanın seyir defterini yazarım ya. Al. Ya bunun anahtarını kaybettim ya. Yazamıyorum, açamıyorum bunu, yazamıyorum ya.
O ne abi ya, günlük mü tutuyorsun sen?
Günlük değil. Seyir defteri görmüyor musun?
Of be İsmail abi ya. Of İsmail abi, of. Of be abi. Of. Bittim yemin ediyorum bittim. Ay, koca gemi. Gerçekten belim koptu. Belim koptu. Ah yeter. Ah.
Allah'ım. Allah'ım buldum anahtarı. Allah'ım buldum anahtarı. Şuraya ben hızlı hızlı bitireyim. Ya kafayı mı yedim ben yemin ediyorum. Dede! Dede! Dede uyandır beni dede! Dede!
Nereye bağırıyorsun sen?
Sen burada mıydın ya? Dede buldum anahtarı. Hadi vur kafama. Hadi uyandır Allah aşkına vur.
Hemen.
İsmail abi. İsmail abi. İsmail abi. Bir kalk, bir kalk. Bir kalk. Abicim kim attı o zeytin çekirdeklerini oraya ya? Yemin ediyorum ellerim nasır tuttu ya. Yani niye koca gemiyi bana yıkattın ya? Tek başıma paspas yaptım gemiyi ya. Ne kadar vicdansız bir adammışsın sen be İsmail abi. Yürü gidelim.